Falafel nedir? Nasıl yapılır? Falafel, Mısır, Suriye, Lübnan ve pek çok Arap ülkesinde yapılan Orta Doğu'ya özgü bir yemektir. Falafel yemeğinin isminin Arapça biber anlamına gelen filfilden türediği sanılmaktadır. Falafele bazı yerlerde ta'meyya da denilmektedir. Ana malzemesi bakla ve nohut olan falafel, birçok baharat ve otla birleşince oldukça lezzetli hale gelir. Aynı zamanda besleyici de olan falafel, içinde et olmadığı için vejetaryenler tarafından da rahatlıkla tüketilebilir. İşte falafel yapmak için gerekli malzemeler: bir buçuk su bardağı bir gece önceden ıslatılmış nohut, bir adet orta boy soğan, iki diş sarımsak, bir çay kaşığı karbonat, yarım demet maydanoz, iki dal taze soğan, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı biber, iki yemek kaşığı un. İsteğe göre kişniş. Kızartmak için bir su bardağı ayçiçek yağı, sosu için bir su bardağı süzme yoğurt, bir yemek kaşığı tahin, iki diş sarımsak ve bir yemek kaşığı limon suyu. Bir gece önceden suda beklettiğiniz nohutun suyunu süzün ve bir rondonun içine dökün. Nohutların üzerine önceden küp küp doğradığınız soğanları, sarımsakları ilave ederek rondoyu çalıştırın. Ardından doğradığınız maydanozları, taze soğanı ekleyip rondoyu son kez çalıştırın. Robot malzemeleri çektikten sonra nohutlu karışımını uygun bir kaseye aktarın ve un, yumurta, karabiber, tuzu ilave edip güzelce karıştırın. Ardından harcın üzerini streç filmle kapatıp bir saat kadar buzdolabında dinlendirin. Bu sırada sosu hazırlamak için süzme yoğurdun içine sarımsağı, tahini ve limon suyunu ekleyip güzelce karıştırın. Dinlenen harçtan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlayın. Tüm harcı aynı şekilde yuvarlayın ve hazır olduğunda iyice kızdırdığınız yağın içerisine atıp kızartmaya başlayın. Falafelleri kızartırken içlerinin güzel pişmesi için orta ateşte kızartmaya dikkat edin. Kızarttığınız falafel köftelerini hazırladığınız sos ile birlikte yanında pita ekmeği, turşu, taze yeşillikler ve avokado sosu gibi yancılarla da servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.